Evet sevgili seyirciler, öncelikle hepinize selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Şimdi videoya bu gencolarla başladık.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Bu genconun sağdaki olanı Bayan Muazzez Hanım. Güzel kasiyerimiz, ailenin ablası.
Ya ne kasiyeri ya? Sensin kasiyer. Düzelt çabuk.
Pardon, hemen düzeltiyorum. Kasiyemez. Personel şefi. Neydin kızım sen ya?
Kasiyer.
Ekip şefi.
Hayır.
Başa al. Olmadı.
Ekip lideri.
Patron yardımcısı. Patron yardımcısı.
Ne?
Baş aldık. Evet. <laughs>
Bir şey diyeyim mi? Orayı ben geriye sardırtırırım video montajlarken.
Şimdi öncelikle merhaba. Biz önce kendimizi izliyoruz. Sonra bu iki genconun sağda olanı Muazzez.
Sana göre sağ.
Bana göre sağda. Evet, size göre de sağda, o bilmiyor.
Yok.
Bu arkadaş Muazzez.
Sağ. Himmet var.
Bu arkadaş başörtülü olan Himmet. Bu gencolarımız figüran. Oyuncumuz değil bunlar. Figüran bunlar. Bunun tamamı Fatma.
Evet.
Tamam, her yeri Fatma bunun.
Ne oluyor ya?
Evin en gencosu, baş belası. Kazım Enes. Kazım Enes çocukluğun verdiği tüm çocukluğu yapıyor maşallah.
Ne göstereyim? Mehmet'i göstereyim. Al al Allah Allah Allah.
Yapmaması konusunda anlaştığımız şeyleri de yapıyor ama. Pınar Hanım merhaba.
Merhabalar efendim.
Bu iki genconun ve şu başörtülünün annesi benim sevgili kardeşimdir.
<laughs> Başörtülü diyor sana ya.
Daha televizyona bağlanıyor.
Evladım aç bir başını ya. Sen saçın çok güzel. Bir de yan dön. Bir de yan dön bakayım. Bir de yan dön. Oğlum biz like'ları senin saçınla alacağız, bir dur.
Anne hangisinden televizyona bağlanıyor?
Bu genconun adı Kazımcan. Ya hem Kazım hem Can hem ikisini de taşıyor bu genco.
Kendisi. Galiba bundan.
Bu genco benim küçük oğlum.
Büyük oğlum da mı var?
Sanki bırakın da onu izleyici sorsun. Şimdi bu üç genconun hayatını, hayatının kesitlerini ve ortadaki genconun bıyıklarını konuşacağız.
Önce biz soralım.
<laughs> Bu arkadaşlar ergenus. Çocukluktan ergenliğe yeni geçtiler. Hatta bazıları tam geçmedi. Bazen hissediliyor. Evet, ikisi birbirini gösteriyor ama aslında bu geçecek. Şimdi bu bayağı bu ortadaki evlenecek yaşta, soldaki evlilik yaşını geçti. <laughs> Bunun hakkında çok konuşmuyorum. Az önce uyardı beni. Çok konuşma benim hakkımda da bana giydiriyorsun dedi ama bütün videoları senin üzerinden çekeceğim.
Dayı televizyona tut bak telefonu.
Şimdi kanalımızın adını tam daha henüz koymadık. Onu birazdan düşünüp de koyacağız ama Kazımcan'ın şeyi olsun kanalın adı ya. Şeyi. Tamam, siz onu alta yazın. Ama tabii önce kanalı yapacağımız için tamam. Kanalın adı Kazımcan'ın şeyi. <laughs> Hayatı hayatı. Siz ne anlıyorsunuz ya? Hayatı. Başrolde Kazımcan. Figüranlarımız Muazzez'le Himmet.
Bir an adımı unuttum sandım.
Adını unutmadım. Yabancılar böyle düşünürken konuşuyor ya. Bu çok karizmatik geliyor bana ya. Düşünerek konuşmaları.
Bizim Serkan abi o ya. Serkan abi.
Yabancı işte bizden mi o? Amcamın oğlu o benim, Allah Allah. Yabancı olur mu lan sevgili kuzenim benim o? Buradan Serkan'ıma selam olsun. İnşallah izlemiyordur. İzliyorsan Serkan şu andan itibaren videoyu kapat. Sana da giydirebilirim. <laughs>
İyiydi.
Bu gencolarımızın
Sakınmayan benim bu.
Muhtemelen izleyecek.
çeşitli hallerini, çeşitli gelgitlerini kurgusuz ben doğal olarak çekeceğim.
Herkese tekme. Parka gittik.
Şu anda bana baktıklarına bakmayın. Dikkatini nedense video çekiyorum diye bir anda çektim.
Korona bitmiş.
Normalde kendi hayatlarını yaşıyorlar.
Kesinlikle.
Arkadaki iki genconun biri PUBG, biri LoL oynuyor.
Parka gittik ama çocuklar derken
Biri hem PUBG hem LoL'ü aynı anda oynuyor. Bir de benimle konuşuyor. Nasıl yapıyor ben de bilmiyorum ama. Telefon dünyasına kaptırdık.
sonra gittik arabada.
Ders hayatları sıfır. Çünkü ikisi okumuyor. Birinin de okunduğundan haberi yok. Ders hayatları sıfır.
Sen sokakta.
Hayatlarını oyun oynayarak kazanmak istiyorlar. Bu genco YouTube videoları çekmek istiyor.
Hayır gittik geldik ya
Bu genco kasiyer.
Öyle bir konuştuk ki ben.
Bu genco bankada çalışıyor gibi. Şey kızım sen neydin ya? Markette takım lideri.
Bıktık ya. Bıktık ya.
İnsanlardan böyle bir bıkkınlığı var. Bu genco Himmet. Bu bizim uykucumuz. Bu Şirinler'de kız olan neydi ya? Şirinemiz.
Şirine.
Bu da gözlüklü Şirin.
Gayet basit. Tembel.
Gargamel yatıyor. Gargamel benim bu arada. Size de bir merhaba diyeyim. Diyemedim. Niye? Bu ekran dönmedi. Tamam dönmesin neyse. Gizlilik iyidir. Bu genconun, gencoların
200.000 like'a yüzümü gösteririm.
<laughs>
esprisini tam anlamadığınız bu genco odasına girer. Odasında PUBG oynar. Tava buldu mu bir çığlık atar. Komple apartman. Altı üstü tava mutfakta bir sürü varken inler.
Bana mı diyor?
Karşısına adam çıkarsa da telefonu bizim kafamıza atar.
O ilk zamanlardı.
Bu genco ablasını anlatmayı çok seviyor. Biraz kendinden bahsedebilir misin Kazımcan?
Ben bahsedeyim.
Böyle bir sessizlik işte bu
Benim
Adım Kazımcan.
kadar Kazımcan dedir mi? Bu kadar sessizlik.
O kadar. O kadar yani. Adım Kazımcan.
Adı Kazımcan.
Evet.
bitti hayatı.
Vasıfsız. Hikmet.
<laughs>
Biraz kendinden bahsedebilir misin?
Hayır.
Hayır. Çünkü yok o kadar. Uyuyor. Hikmet uyuyor. Ulan Hikmet hep uyuyor. Himmet bu arada. Şaka yapıyorum. Muazzez biraz kendinden bahsedebilir misin?
Kasiyer değil.
Kasiyer değil bu. Zaten kasiyer değil. Kasiyerlerin de başında bu. Kasiyerleri dövüyor sizden az para alınca.
Depoya sokuyor, hepsini dövüyor.
Vallahi. Problemli kişiliklerimizi tanıdınız. Bu üç problemli kişilik problemsiz bir kişilik oluncaya kadar bu videoları çekeceğim.
Daha seni tanımadılar, dur.
Kazımcan'ın ne problemleri var? Açıklama yapmak gibi bir özel yeteneği var. Kazımcan açıklama yapınca bu iki arkadaş kendinden geçiyor. Evi terk ediyorlar. <laughs> İntihar edesi geliyor bunların.
Kazımcan'ın böyle bir özelliği var. Muazzez'in ne gibi özelliği var? Muazzez elinde bir iş varsa yaklaşma. Muazzez bulaşık yıkıyorsa evi terk et. Süpürge yapıyorsa kendini balkondan at. Himmet'in ne gibi bir özelliği var?
Uyuyor.
Himmet uyuyor ya. Himmet garibim uyuyor ya.
Uykucu.
İşimizi severek yapıyoruz.
İşini severek yapıyor. Ha sen işbaşı yapmıştın değil mi? Çalışmaya başladın.
Evet, tamam.
Çok güzel. Bunu çok sevdim. Yetişkinliğe adım attı artık. Tabii sünnet oldu bu. Bu da oldu da belli değil o. Bugün gencolarımızı tanımakla başladık. Yarın öyle videolar izleyeceksiniz ki bu gencoların bu kadar tatlı göründüğüne aldanmayın. Bunun gibiler. Aldanmayın. İçlerinde canavar var. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olun. Bu tarz değil. Birçok güzel videoları izleyeceksiniz. Muazzez arkandan bir ötme sesi geliyor.
Makineden makineden.
Birçok güzel videolar izleyeceksiniz.
Pardon.
Kanala abone olursanız bu videoları görme şansınız artar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.